Herkese merhaba arkadaşlar. Domates sosumuz vardı hazır. Onunla bir yumurta yapacağım. Kaynamaya başladı zaten. Sarımsaklı, o içinde gözüken beyaz şeyler sarımsak. Şimdi böyle tutarsam yakarım elimi. Bu tavaların iyiliği, bunu böyle alıp olduğu gibi fırının içine götürebiliyorsunuz. Ben bunu karıştırmaya uğraşmayacağım. Kapağı da var. Hemen üstüne kapağını. Sapları da çelik olunca mesela içine bir şey koydunuz, fırına atmak istiyorsunuz. Olduğu gibi fırına atabiliyorsunuz. Çok iyi bunlar. Teflon gibi zararları da yok. Şöyle altını kısalım. Biraz demlensin. Altını kapattım. 1-2 dakika daha duracak. İyice bir sıcak her yerine işlesin. Ve yumurta dezenfekte olsun. Sertleşsin diye tutmuyorum yani. Yumurta dezenfekte olsun. Evet, maşallah. Şöyle oldu. Tam böyle ekmek bandırılacak gibi sarıları bandıra bandıra yiyeceğiz inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.